Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bir pazar günlüğü olarak bizim grup ne yapıyor? Bir pazar gününde ne yapıyoruz? Sabah kalktığımızda ve buluştuğumuzda neler yapıyoruz? Bugün onlarla ilgili küçük bir vlog tarzında size bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz ki şu an Denizli'nin teleferik bölümündeyiz. Araçlarımızı zaten şu aşağıda görüyorsunuz. Birazdan size çok güzel bir klip oturtacağım. Tek tek araçları çekeceğim. Şöyle ortamımız bu. Görüyorsunuz bizim gruptaki, ekipteki arkadaşlarımız hepsi burada, abilerimiz. Araçlarımızı da aşağı tarafa koyduk. Yani burada sessizlikte, sakinlikte sohbet muhabbet ediyoruz. Bize her gün diyorlar siz Koruca Petrol'de ne yapıyorsunuz? Her gün oturup ne yapıyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? Yani önemli olan orada oturup konuşma değil, birbirimizin dostluğu, birbirimizi tanımamız, samimiyetliğimiz. Yani bir e, bir şey olduğu zaman yani bunlar bizim kardeşlerimiz diyebilecek, bir samimi dostluk kurabilecek bir ekibimiz var artık. Görüyorsunuz araçlarımız burada. Kısa bir vlog tarzında bir video olacak. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Başka bir videolarda güzel içerikler olmasını istiyorsanız aşağı
Allah seni alsın İsmail.
<laughs> aşağı yorum kısmına da yazabilirsiniz. Ne tür içerikler çekmemizi istiyorsanız. Atıyorum ileride dokuz on B B S'li kafadan bir araba var.
Pompa.
Aa, o bunun arabası. <laughs> Sonra daha farklı grubumuzda arabalar da var. Mesela normal Yusuf abinin arabası vardı. Bugün kendisi çekimde olduğu için gelemedi. Onun arabasının da çekimini yapacağız ve gruptaki araçların tek tek anılarını ve neden Tofaş aldıklarını veya Honda'da var, neden Honda aldıklarını, Honda almadan önce ne arabası vardı da satıp bu Honda'ya geçtiğini, bunlarla ilgili hikayeler bölümünde bir videolar çekeceğiz. Burada böyle sohbet ediyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hadi o zaman izlemeye devam edelim. Evet, şu anda telefon muhabbeti yapıyoruz.
Böyle oluyor, sikerim abi. Sen git iPhone on bire yedi buçuk milyar para ver.
yedi
yedi plus gelsin amına koyayım.
Kayış gibi dursun.
İşte bu Anladı.
Porto özelliği on milyon.
Abi telefonu aldım, hiçbir özelliğini bilmiyorum.
Çok düşündüm, sadece geniş açısı var ya.
Fotoğraf falan.
Çok düşünüyor ya.
Hiç daha bir kere fotoğraf çekilmedi.
on bir dedim alsam mı acaba?
Niye?
Ali İhsan giriyor, bir ayar yapıyor.
Bir de çok para.
Pir abi sen ne güzel çıkıyorsun videoda ya.
Böyle dur çekmiyor. Böyle oynat hiç titriyor falan olmuyor.
<laughs>
Ben bilmiyorum ben.
İsmail bu senin fuarda götürdüğün
Abi çıksın ya zaman ya.
Oğlum git adam akıllı telefonu amına koyayım
Mahmut'un kimiydi?
Hangisi?
ya.
Ya hacı aldık gari bir değil.
O şöyle şey tripod.
He, gimbal.
<laughs> Bir sene sonra gelmişim dert etme.
Aynen Mahmut'un gimbal'ı. Evet arkadaşlar.
Tripod var abi, şimdi getirecektim de.
Abi geçen gün şey diyor ya.
Böyle
Çok ağır çok ağır var.
Değiştireceğim amına koyayım.
yiyoruz, içiyoruz.
Herkesin başımız
Hello.
İsmoş.
İsmoş.
İffet, İffet.
<laughs> İffet'i karıştırma gari ya.
Ne ararsan
Geçen İffet yedik zaten. Arabama kıstırdılar beni.
kendi arabasını
Evet, devam ediyoruz gençler. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz aracımız bizim grubumuzun en gözde, en gırgır şamata olan kardeşimiz Halil kardeşimizin arabası. Şu şekilde. Burada da Pire abimizin arabası var. Görüyorsunuz, helal, air yok. Şu şekilde bunun arabasını şu, şu şekilde çekelim. Yani görüyorsunuz kordonlarından tut. Araba jilet gibi duruyor. Burada da benim gözdem olan, Türkiye'yi, piyasayı, ortalığı <laughs> karıştıran YouTube'un gözdesi A L M kırk beş var. Burada da bizim minik abimiz var. Lakabı Minik. Bizim kendi aramızda minik abi diyoruz. Görüyorsunuz aracı da bunun helal. Hiçbir şekilde air yok. Görüyorsunuz. Kartal vagon. Burada da Caner kardeşimizin arabası var. Yeni eski bin e, lipi taktı. Görüyorsunuz zaten tampon lipi. Aynalarına gördüğünüz gibi şu şekilde bir kaplama gibi bir şey yaptırdı. Görüyorsunuz burada ledler metler bir şeyler koymuş. Bu şekilde aracı. Yakında da zaten <clears throat> bu araba satılık. Almak isteyenler bizim Instagram hesabımızda paylaşımlarını yaptığımız hesapların üstünde zaten kişilerin etiketleri var. Caner dediğiniz zaman zaten görebilirsiniz. Instagram hesabını gerekirse ben aşağı yorum kısmına yazarım. Burada da grubumuzun çok böyle akıllısı desem <laughs> şaka şaka. Bizim grubumuzun en nadide arkadaşlarımızdan birisidir kendisi. Osman Oktay. Tabi bazı böyle burnunu soktuğu yerler de oluyor ama yapacak bir şey yok. O da grubun tatlılığı oluyor. Bu da Osman'ın arabası biliyorsunuz. Ve burada da G J Gökhan Honda'sı var. Bu Honda daha yeni air takılacak, lastikler değişecek. Yani bu gördüğünüz arabalar şu satılacağı için buna air falan takılmayacak. Bu satılacakmış. Sattıktan sonra da gayış gibi benim araba duruyor zaten. Dediğimiz gibi buna da air takılacak yakında. Kendisi öyle dedi Gökhan. Air taktıracağım dedi, siz ondan sonra görün dedi. Yani grubumuz çok şükür çok güzel araçlarımız var. Yani herkesi tatmin edebilecek, hoşlarına gidebilecek bir araçları var. Dediğim gibi araçların ziyadesini de geçtim. Burada önemli olan araç değil, birbirimizin dostluğu ve samimiyetliği. Görüyorsunuz bunun içinde daha Yusuf abi yok. Başka grubumuzda eksik kişiler de var. Onlar mesela gelmediler. Çünkü işleri olan var. Mesela Yusuf abi çekime gitti. Bu şekilde araçlarımız. Birazdan size çok güzel bir klip oturtacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekime gidiyoruz. Bir sürü araba anahtarı var şu anda. Şimdi hepsi, ya hepsi demişim. Bütün arabaların fotoğraflarını çekeceğim şimdi. Görüyorsunuz. üç tane arabanın anahtarı var. Bir tane bu Honda. İkinci Honda. Ondan sonra Osman, Pir abi ve Minik abinin arabalarını çekeceğim. Şimdi ee, ilk başta Pir abinin arabasıyla başlayalım. Çok güzel klipler oturtacağız. Çok güzel klip olacak. Şimdilik hoşça kalın. Evet şimdi arkadaşlar Osman'ın arabaya bindik.
Evet, çalıştırdık. Koltuğumuzu da az öne alalım lan. Ayaklarımız yetişmiyor vallahi. Şöyle air kumandamız. Havası biraz hop. Ee, limon çiçeğim. Osman'ın arabası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ee, nereye gidiyoruz? Sesini az kısalım. Havası dolduktan sonra sırada kalan araçlar iki Honda, bir de benim aracım var. Görüyorsunuz. Şimdi en son benim aracımın klibi gelecek. Beklemede kalın. Bakalım kalkacak mı? Bunun arka niye kalkmıyor? Hala dolduruyor. Neyse. Ben arabaları koyayım. Ondan sonra benim aracıma geçeriz. Son bir aracımız. O da bizim Yadigar A L M kırk beş. Şimdi sıra buna geldi. Şimdi çekimimizi yapıyoruz. Zaten bu videonun sonuna da artık son olarak benim kapanış videosu olarak bir klip gelecek. Ondan sonra videomuz bitecek zaten. Sonlandırırız. Şöyle aracımızı son kez bir çekelim. Maşallah evlat. Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Bu video, bunun arkasında klipler girecek. Klipleri çektim, bitirdim. Böyle güzel bir hafta sonu, güzel bir vlog tarzında bir videomuz oldu. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Son sözlerin kalbimi vurdu, hislerin yolun sonuydu. Bana çok iyi geliyordu hayalin, her halin.
Ben susup içime atsam, her şeyi sende bıraksam, unutsam ki unutamam.